Kıymetli hemşehrilerim, Dursunbey Belediye'miz olarak hem vatandaşlarımıza konut sahibi yapmak, iş yeri sahibi yapmak hem de bu işten elde edeceğimiz gelirle yine sizlere daha güzel hizmetler yapmak için eski itfaiyemizin olduğu yerde kent meydanında yeni bir konut projesine başlıyoruz. İnşallah bu yapacağımız konut projesi 28 daireden oluşacak ve 6 iş yeri, ara katta da bir resmi kurum alanı olarak inşallah inşaatımızı tamamlayacağız. Bu 28 dairemizin içerisinde bir adet 1+1 konutumuz ve 2+1'ler ve 3+1 konutlar olmak üzere toplam 28 daireden oluşacak. En alt zeminde de 6 adet iş yerimiz olacak. Özellikle iş yerlerimizi önünde sundurmalı birkaç metre geriye yaparak orada iş yeri sahibi olacak vatandaşlarımızın dükkanlarının, iş yerlerinin önüne herhangi bir eşya çıkarmaları veyahut da lokanta veya kafeterya olarak satın alırlarsa önlerine masa koymaları için bir gölgelik ve yağmurdan ve güneşten korunmak için bir gölgelik olacak şekilde buralarını planladık. Birinci sınıf malzemeden TSE'li, ISO belgeli, CE belgeli malzemelerden burasının üretimi yapılacak. İhalemizi, yapım ihalesini bitirdik. Şu anda da harfiyatına başlandı. İnşallah teslimat süresi olarak da Temmuz 2018 olarak planladık. Bundan önceki tarihlerde müteahhitimizin bitirme durumu var. Eğer olur ise Temmuz 2018'den önce de bu konut ve iş yerlerini sizlerin hizmetine tahsis edilecek. Tabii bunun satış ihalemiz var. Dediğim gibi belediyemiz bu işten gelir de elde etmek için bunu ihaleli bir şekilde satacak. 20 Mart'ta işyerlerimizin satışı, 22 Mart'ta da konutlarımızın satışı olacak. Bununla ilgili bir maket hazırlattık, broşürler hazırlattık. Bunlarla ilgili bilgi sahibi olmak isteyen ve maketlerimizi, broşürlerimize bakmak isteyen vatandaşlarımızı belediyenin alt katındaki beyaz masadan bilgi alabilirler. 28 adet olan dairemiz 14 ve 14 olarak iki ayrı bağımsız girişten ve ayrı asansörle çıkış yapılabilecek. Resmi kurum katının da girişi ayrı bir kapıdan ve ayrı asansörle, iş yerlerimizde zemin kattan ulaşımları sağlanabilir. Bununla ilgili görsel filmimizi de Dursunbey Belediye'mizin sayfasından görebilirsiniz. Şimdiden konutlarımız ve iş yerlerimiz alacak vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.